Evet dostlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Bu sefer Decathlon'a geldik. Size ufak tefek çadırları incelemek için. Ee, ara sıra böyle videolar çekeceğim dostlar. Seslendirmeyi dışarıdan yaptım çünkü e, Decathlon'da bayağı bir ses vardı. Rahatsız olmayın diye bu şekilde yapmayı düşündüm. Dostlar şimdi bu şekilde bir çadırımız var. E, Fresh Black bir çadırımız. E, üç kişilik ama hani eşya koymazsanız dört kişi de kalabiliyor. Fiyat e, iki bin dört yüz olmuş. Normalde bunlar bin bin beş yüz civarındaydı. Artıyor. Şöyle havalandırmaları gösteriyorum. Tepesinde sürekli açık olan iki tane havalandırma var. Bunları kapatırsanız eğer soğuk havada kullanıyorsanız e, içeride buğulanma yapıyor ve üzerinizde kar yağıyor bu gibi bir his alabilirsiniz. O yüzden onlar hep açık kalıyor. Yanındaki havalandırmalar çok soğuksa kapatabilirsiniz. Burada da poli gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. E, yanlardaki havalandırmayı kapatabilirsiniz ama e, üstteki havalandırma her zaman açık kalsın. Çünkü e, havalanmazsa iyi olmuyor. Burada çadırın alt tentesini gösterdim. Bunlar ortalama on bin milimetre yağışa dayanıklı oluyor. Ee, üst tente ise ortalama üç bin milimetre yağışa dayanıklı oluyor. Yani biz test ettik, dört beş saat sağanak yağışın altında durduk ama gerçekten de geçirmiyor. Yani yıprandıysa bayağı bir sıkıntı yaşarsın ama güzel yani, alınabilecek fiyat. Dostlar bu da çok değişik bir çadır. Ee, bunu yeni gördüm. Üstünde böyle bir tentesi var. Ama yanları açık. Hani bu doğa yürüyüşleri için demişler. Yazın böyle falan yatılır. Hani içine böyle böcek girmesi falan diye ideal ama diğer türlü çok da işinizi görecek bir çadır değil. Hani alıp da kampa gideyim gibisine kullanacak bir çadır değil. Ben çok beğenemedim. İki tarafında havalandırması falan var. Ee, ama çok garip bir çadır. <laughs> Sadece üstten güneş almasın diye bir tenteliği var. Bu kadar. Ee, yani diğer fresh pack çadırlar gibi değil. Ee, alt tarafı diğer gösterdiğim çadır gibi değil. Hani biraz daha yağış geçirmesi şeyi. Zaten bu, bu çadır yağış için yapılmamış. Yanlar açık gördüğünüz gibi. Direkt o filelerden yağış alır. E, fileleri zaten üstündeki dış tenteyi de lastikle tutturmuşlar. Biraz değişik bir çadır. E, görünce çok tuhafıma gitmişti. Ama işte doğa yürüyüşü yapanlar falan için iyi yani. Akşam direkt gidip kurup içinde kalabilirler. Ama yazın işte yazın kullanmak lazım. Çok soğuk havada falan hiç görmez yani. Burada yanında diğer bir penceresi var. O da üstten açılıyor zaten. Şöyle gösteriyorum. Bunu açtım, cibinlik şeklinde açılıyor. Bir daha açarsanız pencere şeklinde açılıyor. Zaten her tarafı hava alıyor. Şöyle alttan gösteriyorum pencere kısmını. Zaten her tarafına hava aldığı için çok da ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bakın tepede bir tane e, fener açma, asma yeri var. Çadır bu şekilde. üç kişi sağ, rahat sığıyor. Diğer e, çadır gibi zaten gösterdiğim Fresh Black olan. Dostlar bu da e, Decathlon'un en düşük seviye olan çadırlarından.
Bu önceki zamanlarda bayağı ucuza satılıyordu. Hatta iki yüz otuz civarındaydı. Şimdiki tabii ki de malum fiyat artışından dolayı bin liraya kadar yaklaşmış. Hatta Decathlon'un en kötü çadırı diyorduk buna. Yani insanlar şu an belki bunu alıyorlardır ama işte o zaman öyle söylüyorduk. Bu, bunun Fresh Black özelliği yok. Ee, hava e, çok güneşliyken gerçekten bunların içinde durulmuyor. Özellikle de yazın. Ama idare eder şekilde oluyor. Ee, yazın çok, yaz sadece yazın kullanacaksanız kesinlikle önerim Fresh Black'tir. Ama bu çadırda iş yapar. Hani sağa sola gireyim, içeri yağış almasın. Bakın altında bununla alt tentesi kalın gördüğünüz gibi. on bin milimetreye kadar yağış koruyor. Üst tenteler hemen hemen aynı oluyor ama alt tente gerçekten de çok önemli. Bunlar sağda solda bağış kısımları var. E, poller yine aynı kalınlıkta. Fiberglass poller. E, şöyle yukarıda bir cebi var arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Bunda sağda solda cep yok ve bunda sağda solda şu beyaz iç tentenin altında havalandırma yok. Bu, o çadırın tek dezavantajı bu. Dostlar bu da büyük bir çadır. E, bayağı fiyatı da gördüğünüz gibi. Bu böyle hani gidip e, gerçekten de ev havasında böyle içinde oturayım, rahat edeyim, rahat rahat giyineyim denen bir çadır. E, hani ama bunun yağış e, şeyi iyi değil. Poli zaten bakın çok kalın. Yağıştan koruması iyi değil. Ben inceledim. E, hani yazın falan kullanırsınız ama böyle sağanak yağış olan yerlerde falan iş yapmaz. Çok kar yağış alan yerlerde iş yapmaz. Bir de bundan tek dezavantajı rüzgar olan yerlerde e, çok çabuk kırılabiliyorlar. Hatta siz olmazsanız içinde uçabilir falan. Böyle problemlerle karşılaşabilir ama hani gerçekten de aile boyu bunun içine bir de soba atarsanız küçük sobalardan kullanabilirsiniz. Ee, burada da değişik bir masa sistemi var. Altta çekmeceler falan var. Burada farklı bir masa var ama Decathlon'un ürünleri biraz pahalı dostlar. Bu masa falan. Hani e, Trendyol'da falan daha ucuza düşürebilirsiniz. Bu da çadırın özellikleri. Diğer taraftaydı. Sonra geçtim, oradan çektim bunu. Yani e, bilmiyorum. Belki hani çok kişiyle gidiyorsak ve araçla gidiyorsak bunu alırdım ama taşımak için gerçekten de iyi değil. Bu da farklı bir çadır arkadaşlar. Bunun yağış koruması ötekine göre daha iyi. E, ayrıca bunun Fresh Black özelliği var. Hatta ben kamera çekerken arka taraf görükmüyor. Tekrar flash açıp tekrar giriyorum içine. Bunun altta şöyle küçük bir tentesi var. E, ama alt tarafı açık. Ama yattığınız kısım e, kapalı. Her yerden kapalı. Oraya hiçbir hayvan giremez. Değişik bir penceresi var ama yağış koruması diğer zaman ona göre daha iyi. Ama bunlar ortalama on kilonun üstünde olduğu için araç yoksa kesinlikle kullanılmaz. Bakın burada gösteriyorum ama e, çok karanlık olduğu için çok net olmuyor.
Şöyle flash açıp geri geliyorum. Aynen. Açtım. Bunlar hani dış tentenin içine iç tente bu şekilde tutturulmuş. Şöyle iç tentenin içinde göstereyim. Burada cepleri falan var. Gerçekten gündüz çekmeme rağmen e, ne kadar karanlık görüyorsunuz. Ya bunun sizin avantajları hem ısıdan dolayı olur. Çadırınız içi hemen ısınmaz. Ayrıyeten bir de e, ışıktan dolayı, yani öğlene kadar yatsanız bile havanın aydınlık olduğunu görmezsiniz. Hemen bakın yanları açıyorum. Nasıl birden ışık giriyor. Onun çok büyük avantajı var. Zaten zaten kullananlar bilir Fresh Black'in özelliklerini. Ee, gördüğüm gibi yani güzel, başarılı. Aile boyu gerçekten gideceksin bu olur. Hem önünde yemek yenilebilir. Hatta ben buna soba kuranları da gördüm. Arkasına yatarsınız, rahat olur. Polin zaten kalınlığı muazzam. Bu büyük şeylerde kalın pol yapıyorlar. Ama kalın, kalın poller e, iyi esnemediği için kırılabiliyor aşırı yağışta. Bunu da fiyat düşürmüşler ama yine yüksek. Bunlar bin lira civarındaydı benim çadırı aldığımda. Diğerleri de işte dört yüz beş yüz civarlarındaydı. Şimdi maşallahları var. Bu da daha önce gösterdiğim çadırın küçük boyu ve Fresh Black olmayan özelliği görüyorsunuz arkadaşlar. Flash açık değil, ona rağmen içeri nasıl aydınlık. Ee, aradaki farkı muazzam görüyorsunuz. Yani ışık çok önemli değil diyorsanız bu olabilir ama ışıktan nazaran şey çok önemli. Isı alıyor. Yani bu sabah sekizde dokuzda uyanmak istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Yani hatta sekizi bile bulmaz. yedi buçukta falan gün doğuyor ve güneş tepeye çıktığı zaman bayağı sıcak oluyor. Burada da havalandırmaları gösteriyorum. Pencereleri var. Şöyle. Yani gerçekten de öneririm Fresh Black'i. Bunun alt tentesi yok dostlar. Oraya farklı bir şey koymuşlar. Yani altı açık. Şöyle güzel bağış kısımları var. Ama işte Fresh Black değil. Pencere kısmı var orada gördüğünüz gibi. O yüzden e, çok bunu önermiyorum. İçine şişme yatak atmışlar. Ortalama dört beş kişi çok rahat kalırsınız bunun içinde de. Alt tentesi zaten kalın. Bunlar çift tente olduğu için yağışla alakalı sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bakalım diğer taraflarda ne var. Bu da onun daha küçüğü dostlar. Şöyle göstereyim. Bu da Fresh Black. Hemen zaten bak arada farkı görüyorsunuz. Kamera direkt e, şekil değiştiriyor. Size şurada da özelliklerini gösteriyorum. Bunlar küçük, boy boy küçülüyor. Ee, öyle küçük küçük göstermek istedim. Bakın bunun önünde sadece bir sandalye sığıyor ama diğerinde üç dört kişi çok rahat otururdu. Zaten en büyüğünde bayağı bir kişi oturabilir. Burada da ufak tefek özelliklerini gösteriyorum. Zaten iç şeyleri standart oluyor. Ee, gördüğünüz gibi. Burada da havalandırmalar gösteriyorum. Sağda solda hepsinde havalandırma var. Havalandırma gerçekten önemli. Bir müddetten sonra bayağı bir içeride havasızlık oluyor. Kışın da kalıyorsanız zaten o içerideki o içindeki hava e, kırağı olarak aşağı düşüyor dostlar. Ve hani böyle sanki üstünüze kar yağmış gibi bir hisle uyanıyorsunuz. E, bunun için havalandırma önemli. Hani insanlar üşüyoruz diye açıyorlar ama e, bence şey üşüyoruz diye kapatıyorlar ama bence her zaman açık kalması gereken şeyler. Burada pencereyi gösteriyorum. Yırtmaçlar falan var. Bu da çadırın üst kısmı. Burada da flash açtım çünkü Fresh Black olduğu için gerçekten görükmüyor.
Bunu da sonradan fark ettim. İşte havalandırma falan var. Güzel. Yani sizin ailenize göre, gideceğiniz yere, aracı durumunuza göre bunları da seçebilirsiniz. Ama işte ne kadar büyükse o kadar sizin rahatlığınız artar. Bunu ayağa kalkış şekilde üstünüzü giyemezsiniz ama o da çok problem olmaz. Şu da diğer daha önce gösteren çadır. Bak bunun tentesini üstüne atmışlar. Ve o tente de ayrı haricen satılıyor. Bunun neredeyse korumalı yok gibi bir şey dostlar. Bu da Decathlon'da e, en sağlam çadırlardan birisi arkadaşlar. Bunda e, alüminyum pol var. Bunun koruyuculuğu daha iyi. Hatta şöyle gizli de bir pol yatağı var bunun. Bunun rüzgar korumalı falan daha iyi. Hani bu dağcılıkla ilgilenenler falan bunu kullanabilir. Fresh Black özelliği de var ekstradan. Gerçekten o da size avantaj sağlar. Ama soğuk zamanlarda Fresh Black önermiyorum. Yani kışın gidiyorsanız. Çünkü bu sefer kışın çok güneş almıyor falan içine. Öyle bir problem oluyor. Kışın normal çadırla, yazın da Fresh Black kullanılabilir. Ha, kışın da kullanılabilir ama benim önerim e, yazın kullanmak. Şöyle iç tentesini falan göstereyim dostlar. Şöyle cepleri falan var. Burada havalandırmalar var. Alt havalandırmalar, yan havalandırmalar. Şöyle poli gizli zaten, onu da gösteriyorum. Güzel yani bu çadır gerçekten sağlam bir çadır. Hani diğerleri de sağlam. Ee, çok bir zorlamadığınız müddetçe bunlar çok rahat kullanırsınız. Tepeden de şöyle bir tane gerdirmesi var. Yanlarda her zaman açık kalan havalandırmalar var. Çift kapı. Arkada da havalandırma kapısı var. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Böyle kısa kısa gelmesini istiyorsanız takipte kalın. Yorum atmanız yeterlidir. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.